Herkese merhaba. Pandemi döneminde el yıkamanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladık. Uzmanlara göre ellerimizi gözümüze, burnumuza ve ağzımıza değdirmemeliyiz. Çünkü virüsler buralarda yaşama ve yayılma imkanı bulabiliyorlar. Bu sebeple elleri su ve sabunla yirmi saniye boyunca yıkamak öneriliyor. Biz de size sabunun etkisini gösterebilmek adına böyle bir el yıkama videosu çekmek istedik. Öncelikle elimize sabunumuzu sıkıyoruz. Ellerimizin içini beş kere birbiri üzerinde gezdiriyoruz. Parmak aralarını ellerimize birbirini beş kere bu şekilde sürterek temizliyoruz. Ellerimizin üzerini bu şekilde beş kere ileri geri yaparak temizliyoruz. Aynı işlemi diğer elimiz için de uyguluyoruz. Görüyoruz ki parmak uçlarımız temizlenmedi. Bunu, onları da şu şekilde birbiri üzerinde gezdirerek temizliyoruz. Ve şimdi baş parmaklarımızı da bu şekilde beş kere temizliyoruz. Aynı işlemi diğer elimiz için de gerçekleştiriyoruz. Ve son olarak beş kere bileklerimizi bu şekilde temizliyoruz. Ve işte ellerimiz tertemiz oldu. Şimdi size eldiveni nasıl çıkarıp atmalıyız bir de bunu göstereceğim. Öncelikle şuradan tutarak bir eldiveni diğer elimizle bu şekilde alıyoruz. Ve sonra bunu da temiz yerinden tutarak böyle birbiri üzerine getiriyoruz ve çöpe bu şekilde atıyoruz. Ee, tek kullanımlık maske yapacağız. Bunun için malzemelerimiz bir tane kalın peçetelerden, zımba ve iki tane evde olan lastik. Peçetemizi böyle ikiye açıyoruz. Daha sonra şu şekilde birbiri üzerine getirerek küçük katlar yapıyoruz.
Evet. Şimdi bu lastikleri bu şekilde kenarına getiriyoruz. Ve peçeteyi böyle üzerine doğru kapatıyoruz lastiğin. Daha sonra zımbamızı alıyoruz. Ve buradan zımbalıyoruz. Şimdi aynı işlemi diğer uç için de uygulayacağım. Lastiği aldım. Çok fazla büyük olmaması için bunu biraz daha içten yapıyorum. Birbiri üzerine kapattım. Ve zımbalıyorum. Ve işte maskemiz hazır. Bu şekilde bir kullanımlık maskeler yapabilirsiniz evinizdeki acil durumlar için. Acil bir yere çıkmanız gerektiğinde bunu yaparak kullanabilirsiniz.